Bugün bu VAR'da bu penaltıyı, bu kırmızı kartları vermeyen, dün Eyüpspor maçında kırmızı kartları, penaltıları vermeyen VAR hakemine bakıyor musunuz incine cincine? Telefonunu inceliyor musunuz kimden mesaj gelmiş gelmemiş? Abi kusura bakma. Önündeki televizyondan penaltıyı, kırmızı kartı göremeyen bir hakem art niyetlidir. Art niyetlidir. Televizyondan göremiyorsan körsündür. Yani çok kötü şeyler söyleyeceğim. Bu Fenerbahçe ile alakalı değil. Tamamen hakemlerle alakalı. Bakın bu tamamen hakemlerle alakalı. Bu Fenerbahçe Galatasaray mevzusu değil. Bugün Kasımpaşa Karagümrük maçını izle. Yine aynı hakem hataları var. Ulan işinize saygınız yoksa yapmayın ya. Biz bunlara sanki nasıl gitmişiz biliyor musun? Oğuzcum bak, bizde şöyle bir durum var. Biz sanki bütün bir Türkiye olarak bunların ayağına gitmişiz. Yalvarmışız ne olur Turkcell Süper Lig'de hakem olun diye. Sanki bunlar bize amme hizmeti yapıyor. Para almıyorlar, pul almıyorlar. Ceplerinden sanki kulüplere yardım ediyormuş gibi. Bir de Aladağ'dan